Benim çok değerli kardeşlerim, kaldığımız yerden devam. Son anlattığım zamanında içinde bulunduğu bir parça. Şimdiki gelecek zamanı kullanacağım. Tabii ki fiil cümlesi. Bu arada gelecek zaman da kullanacağım. Bu arada zamanlara göre isim cümleleri, geniş zamanlı isim cümleleri de var. Onlara hiç falan zaten artık girmiyoruz. Onlar halloldu diye, oldu diye düşünüyoruz. Evet, başlıyorum. It is seven thirty-five A M at the moment. Bir daha tekrar ediyorum. A M yedi otuz beş dediği zaman akşam mı gündüz mü belli değil. Ama A M dediği zaman A M gece on ikiden öğle on ikiye kadar olan zamanı içerdiği için sabah yedi otuz beş olduğu belli. Saat şu anda yedi otuz beş nokta. Missus Turner is still at home. Ağır ağır gidiyorum sevgili dostlar. Missus Turner is still at home. İşte hemen açıklamayı yapayım. At bulunma bildiriyor. Missus Turner is still at home. But A'da zıtlık var burada. She will be walking alone on the street in a few minutes. Şimdi will be walking belli yapıyor olacak diye bir çeviri yapman gerekiyor formül kağıdına göre. Peki kendine şimdi bir soru sor, birkaç soru sor. Bir tanesi neden but demiş olabilir? Bu bir. İkincisi ama evde derken in diyor, at diyor. Niye burada on diyor? Bunları bir soralım. Hadi bakalım. Şimdi bana önce, önce Missus Turner is still at home, but she will be walking alone on the street in a few minutes cümlesini bir hanımefendi kardeşim Tuğba Hoca'nın müsaitse bize bu cümleyi çevirebilir mi? Miss, Missus Turner diye başlayan in a few minutes diye biten cümleyi bize çevirebilir mi acaba? Arkasına önüne bakmadan motamot birebir. Buyurun saygıdeğer hocam.
Bayan Turner hâlâ evde, fakat birkaç dakika içinde caddede tek başına yürüyor olacak.
Nokta. Şimdi soru geliyor. Size değil hocam, genel soruyorum. Önce neden but demiş olabilir? Bununla ilgili yorum yapmak isteyen var mı? Niye and değil de but? Serkan hocam. Çünkü siz açtınız mikrofonu, öyle gördüm.
Hocam iki, iki zıt durum var. Birisinde evde, birisinde caddede. O yüzden but kullanmış. Karşılaştırma olduğu için, zıtlık olduğu için. Bir de on the street derken on kullanmasının sebebi hani e, bir var cadde caddenin e, hani in the street dediğimiz zaman hani içinde bulunma hali. Ama on dediğimiz zaman hani caddenin üzerine yürüme hali.
Heh, Onun için on the street. Evet. Şu but'la ilgili daha farklı bir yorum yapmak isterim diyen var mı?
Hocam birincisinde diyor ki evde, şu an evde. Ama birkaç dakika içerisinde caddede yürüyor olacak, yani bir hedef var.
Hı.
Ve bir planlama var. Bir e, e, ne diyelim, şu an ve sonrası planlanmış.
Heh. Heh.
Şu an buradayım ama az sonra dışarıda olacağım, olmak zorundayım. Bunu planladım. Bunu böyle yapmam gerekiyor.
Heh. Diye
Yani
Yapacağım gibi.
düşünüyorsunuz. Tamam. Peki.
zamanlama farkı var.
Güzel. Peki soru şöyle sorulsun o zaman. Bu olayları kim anlatıyor?
Yani Bayan Turner'a üçüncü bir gözle bakarak anlatan birisi.
O kaçıncı tek şahıs o?
O.
O bahsettiğin kişi kaçıncı tek şahıs?
Üçüncü tekil şahıs.
Yani üçüncü tekil şahıs.
Bence birinci tek şahıs anlatıyor bunları.
Bakalım.
Ahmet yarın bizi ziyaret edecek cümlesini anlatan birinci tek şahıstır. Tamam, güzel. O zaman demek ki birinci tekil şahıs bu kişinin niyetini biliyor. Birinci tek şahıs olaya bütün baktığı için Bayan Turner'ın artık evden ayrılması gerektiğini düşünüyor. Hala evde ama merak etmeyin diyor bize. O evde olma olayını bırakacak. Bunun hilafına, tersine Serkan Hocam'ın da dediği gibi, sizin de buyur dediğiniz gibi dışarıya çıkacak. İşte anlatmak istenen bunlar. Şimdi geldik bir sonraki cümleye. She will arrive at. Şurada herkesin bir yoğunlaşmasını istiyorum. Parçamıza gelelim. She will arrive at the meeting hall in ten minutes. Buraya kadar şimdi bakalım. Acaba ne diyor bu parça? Şu kısım, şu cümle ne diyor? Önce motomot çevirisini Tuğba Hocam sizi yine yorayım isterseniz. Buyurun Tuğba Hocam. She will arrive at the meeting hall in ten minutes.
on dakika içinde toplantı salonuna varacak.
Şimdi oldu. Evet, on dakika içinde toplantı salonuna varacak. Bak at diyor, at. Yönelmeyi at'le sağlıyor. To'yla sağlamıyor. Peki soruyorum. Toplantı salonuna varmakla okula gitmek aslında benzeşmiyor mu birbirine?
Benzeşiyor hocam.
Tercih ne o zaman? Fark ne o zaman? Niye böyle bir durum oluştu? İşte buna bir mantık vurmana gerek yok. Demek ki toplantı salonuna varmak söz konusu olunca güzel insanlar kullanacak olan şey yani fiilden kaynaklı at. İşte bunları böyle yavaş yavaş halledeceğiz. Devam ediyorum. And burada durdum. Şimdi burada durdum. Niye durdum? Bak and then ve daha sonra bağlaç iki cümleyi birbirine bağladı. Ama bu cümlenin, bak bu cümlenin şuradan hemen alayım şu fiili yuvarlak içine. Şuraya getireyim şu boşluğa oku. İkinci then'den sonra Öznesi de yok. Yardımcı fiil de yok. Çünkü and bağlacı, and'den bağlacı bunu ne yapıyor? Tekrar ettirmiyor. O zaman benim Tuğba Hocanım bu artık açıklamamdan sonra cümleyi bir bütün olarak bize çeviriyor. She will arrive at the meeting hall in ten minutes and then make the final preparations for the meeting. Mehmet Fatih Hocam, hadi bir toparlayalım güzel insan.
On dakika içinde toplantı salonuna varacak ve daha sonra toplantı için son hazırlıkları yapacak.
Eyvallah. Hocam çok güzel. Bir daha tekrar et güzel insan. Hadi benim değerli kardeşim.
On dakika içinde toplantı salonuna varacak ve daha sonra toplantı için son hazırlıkları yapacak.
Bit. Olay bu. Ve bunu da ben bir söylüyorum. As a result, kalıp bir ifade. Sonuç olarak today will, evet, fiil ve yardımcı fiil mi? Evet, yardımcı fiil kendine sonra be gelmiş. Be'den sonra fiil var mı? Yok. O zaman karşıda bir isim cümlesi gelecek zaman. Sonuç olarak as a result, today will not be an ordinary day for her. Sonuç olarak bugün kim için? Onun için. Kim o? Bayan bizim Turner. Onun için sıradan bir gün olmayacak. Evet, olmayacak. Evet, olay bu. Serkan hocam, hadi benim güzel hocam. Bu paragrafı baştan sona bana tatlı hocam, tatlı kardeşim, değerli kardeşim. Ben önce bir okuyayım paragrafı. Sonra bana lütfen paragrafı Türkçe'ye çevirir misin güzel insan? Okuyorum. It is seven thirty-five A M at the moment. Missus Turner is still at home, but she will be walking alone on the street in a few minutes. She will arrive at the meeting hall in ten minutes and then make the final preparations for the meeting. As a result, today will not be an ordinary day for her. Buyurun sevgili Serkan Bey kardeşim.
Saat şu anda sabah yedi otuz beş. Bayan Turner hala evde. Fakat e, birkaç dakika içinde caddede tek başına yürüyor olacak.
Devam et güzel insan. Tamam, çok güzel.
on dakika içinde toplantı salonuna varacak ve daha sonra toplantı için son hazırlıkları yapacak. Sonuç olarak bugün onun için sıradan bir gün olmayacak.
Harika. Çok teşekkür ediyorum. İşte olay bu.